Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G'de hangi harita şu anda? Livik, yanlış bilmiyorsam. Evet, Livik haritasındayız. Takipçilerimiz oynayacak. Biz de onları izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Uzun süredir sizlere video atmıyorum. Farkındayım. Ama malum hani e, kötü olaylar başımızdan geçti ülkecek. E, herkese buradan geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Bir yandan da çalışıyorum hani normal fiili olarak. E, o yüzden çok fazla video atamadım. Bundan sonra hani daha sık atmaya çalışacağım. Her videoda sanki bunu söylüyormuş gibi oluyorum ama hani e, gerçekten sekiz buçuk beş buçuk çalışıyorum ve yol servis derken saat bayağı geç oluyor. Ar- akşamları derken yatmak zorunda kalıyorum. Malum yorgun oluyorum. Bakalım bundan sonra biraz daha fazla atmaya çalışacağım. Nere olacak göreceğiz. Emin Q's videosu atmayı düşünüyorum bundan sonra. Bakalım nasıl olacak Emin Q's videosu. Karşımızda Cano mu? Birileri var ama. Genelde kimler var? Evet, ortalama bir on dört kişiyiz gençler. Yanlış görmeysem. Caligula dans ediyor şu an, onu <laughs> gördüm en son. Bakalım bakalım neler olacak bakalım. Livik'teyiz bildiğiniz üzere. on dört kişi. Evet, gene iki kişi birer bir kişilik takımlarla girmiş. Neden bilmiyorum ama kendi tercihleri herhalde. Bakalım atlayanlar var mı? Oo, hmm, evet şu an herkes atladı. İyi, çok dağılmadı en azından takımlar diye diye görüyorum yani şu anda. Şu an Caligula'yı, Caligula mı, Calicili mi? Camburleyli, Cap Cup öyle bir şey vardı. Yani Emret Komutanımı izleyen varsa <laughs> aranızda eskiden bilirdi ama yani bayağı bir yaşınız olması lazım. Bakalım birbirlerine yakın olanlar var mı? Oo, dokuz dört birbirine çok yakın. dört tek, dokuz gene Jin. Evet, eline de silah bulmuş hemen. Hiç es geçmiyor. Kasırgaya bakalım. iki numarada bir şeyler mi oluyor? Toprak yok. Badem yok. dört numara Murat. Aha, Murat dokuzda. Kasırganın yakınında. Şu an herkes birbiriyle yakın aslında ya. Hele dokuz on birbirine çok yakın.
Hı hı. on numara kim o? Canoy. Canoy kasırgayı sıkıyor. Troy sıktı. Canoy kasırgayı düşürdü arkadaşlar. Onu gördük. Canoy. Canoy dördü şu an Murat'ı sıkıştırmaya çalışıyor. Boşa ateş etti az önce. Yerini bilmiyor büyük ihtimalle. Murat sıkıştı orada. Çıkabilecek mi göreceğiz. Bakalım büyük kapışma. Oo, Canoy arkadan müdahale yapmaya çalışıyor. Oo, güzel taktik. Allah için. Aha gördü, vuramadı. Bu, Murat kaçırdı. Murat kaçırdı. Uf, Canoy Murat'ı indirdi. Caney Caney Caney. İşte ney haney. Şu anda Kasırga ve Jin'in oyundan düşmesin, ölmesine çok şaşırdım gerçekten. Hiç beklemiyordum çünkü. Hani yalan yok, Canoy iyi, iyi iş yaptı. Troy özellikle çok iyi iş yaptı orada. Bakalım Canoy ne yapmış? Troy Cano. He Allah, on numaraymış. Ben de başkası zannettim. Evet, şu an Troy boş geziyor. Boş gezen boş kalfası gibi. Şu an herkes farklı yerlerde. yedi numaralar zaten kendi halinde geziyorlar. Mert'le Zafer. Bahalar orada. Baha ile Ege. Baha pusmuş. Neden pustu anlamadım. Kimseciklerde yok aslında Baha. Neden pusuyorsun? Hı hı, Ege görmüş olması lazım. Bakalım bir çarpışma, vuruşma olacak mı? Baha yardım etsene Ege'ye. <clears throat> Bak Ege gördü orada. Baha çok kötü duruyor şu anda. Baha yardım et adamına. Baha, Baha. Yakacan Ege'yi. Evet, diğerlerine bakalım arkadaşlar. Kırmızı alan girdi. Zaferler geliyor arkalarından. Zafer'e bakalım. Zafer ne yapıyor? Şu an yüklenmedi harita. Şu an yüklenmeye çalışıyor. Ama biraz uzaklarmış anladığım kadarıyla. Evet. Şu an bayağı uzaklar. Şu anda biz tekrardan Ege'ye bakalım. Ege şu an çatış... Aha gördü. Ege gördü içeride toprağı. Toprak şu anda yukarıya çıktı ama Ege bunun farkında değil. Ben izleyici olduğum için görebiliyorum. Badem orada solda. Şu an Ege'yi bak, Ege'yi görmeye çalışıyor. Badem çıktı. Ege ile çatışıyor. Ege sıkıyor. Düşürdü. Ege Badem'i düşürdü. Baha hala boş boş geziyor.
Evet, toprağı sıkıyor. Toprağı da düşürdü Ege. Ege toprak ve bademi öldürdü. Tebrik ediyoruz Ege. Bir yumrukla da sevincini gösterdi. Baha ne yapıyor? Baha da, Baha da birileriyle çatışmış. Vay. Acaba Zaferlerle mi çatıştı Baha? Evet. Şu an Zafer Baha'yı sıkıyor zaten hala. Baha oradan çıktı. Zafer kaçırdı. Baha'da sekiz x mi var? altı x varmış. Baha'ya birkaç tane vuruş yaptı ama öldüremedi. Şu an taşın arkasında Baha. Bir taş attım pencereye, tık dedi anası çıktı. Kızım evde yok dedi vay vay. Bu arada sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Aha, Baha oradan kafayı gösterdi ama gene içeri kaçtı. Ege geliyor. Ege'yi görecek mi? Ege'yi çok geç gördüm. Zafer çok geç gördü Ege'yi. Ege şu an kafasını çık... Niye sık? Oo, sıktı. Kurşun yedi. Ege Baha için kurşun yedi, kurşun attı. Helal olsun Ege'ye. Zafer çok şu an nişan oynuyor ya resmen. Güzel oyun oynuyor şu anda. Evet, her an düşürebilir birisini. Zafer güzel oynadı. Mert ne yapıyor? He, Mert de diğer tarafta. Uf. Mert direkt açık alan bulmuş. Ege'yi düşürdü Mert. Baha taşın arkasında iki taraftan da. İki taraftan da gözükemiyor. Gözükemiyor, gözükmüyor yani. Gözükemiyor ne ya? İki taraftan da gözükmüyor. Şu anda Baha gidiyor Ege için. Mert Ege'yi de düşürdü. Baha'yı da düşürdü. Helal olsun Mert'e. Zafer'le çok güzel bir oyun oynadılar. Zafer sıkıştırdı. Mert indirdi. Bakalım diğer arkadaşlar nerede? Troylar gitmiş oraya. Evet, Jolly Julie'yi görüyoruz. Jolly Julie'yi görmeye çalışıyor. Ben de oyun yüklenmediği için şu an gözükmüyor herhalde evler arkadaşlar. Şu an Troy Loot'a gidiyor. Jolly Julie ne yapmış? Jolly Julie kendini iyileştiriyor. Jolly Julie Troy'u sıkıyor. Direkt rastgele hiç görmeden. Ya görmen değil mi yani, dürbünsüz. Cano'yu vuramazsın ya büyük ihtimalle Jolly Julie oradan sen. Evet. Sly gene boş boş geziyor. Hiçbir şey yapmadı. Uf, Troy bak vurdu Jolly Julie'yi düşürdü, onu kaçırdık ya. Hep Batu yüzünden ya. Batu da boş, Batu'yla Troy boş boş geziyor. Troy kimseyi görmüyor şu anda. Bakalım.
Kimsecikler yok. Kimsecikler yok. Niye nerede bu adamlar? Kimsecikler yok. Kimsecikler yok. Kimse nereden gelmiyor buraya? Evet arkadaşlar. Şu an koşuyor. Sly da boş koşuyor. Çağatay da boş koşuyor. Mert ne yapıyor? Loot'ta herhalde Mert. Aynen, Mert loot'ta. Zafer'le birlikte loot yapıyorlar. Çağatay'a bakalım. Çağatay boş koşuyor. Sly boş koşuyor. Şu an Sly yüklenmedi bile ben. Evet. Şimdi geldi gençler. Sly bir evin içine girdi. S- <laughs> Oho, oradaki kişi çoktan öldü be Sly. Oo, Zaferlerin oraya gitmişler. Troy'la şey. He, diğer lu şeye neydi bunun adı ya, uçaktan atılan. Neyse arkadaşlar, <laughs> adını unuttum şu anda. Diğer Lu'da, büyük Lu'da doğru gidiyorlar diyelim o zaman biz. Evet, şu anda kendilerine yer arıyorlar. Zafer'le Mert'i düşürmek için. İki takım da çok iyi oynuyor şu anda. Evet, gelen var mı ona bakıyorlar. Ama gelen kimse gözükmüyor şu anda. Oo, Zafer'le şey çok uzaktan gidiyor ya. Şu an üç takım da birbirinden çok ayrı noktada gençler ya. Nasıl görmüyor? Ha, ben görüyorum da onlar görmüyor, doğru. Onlar görse zaten ateş ederdi. Çağataylar da mı geliyor buraya? Evet, Çağataylar da buraya geliyor. Çağataylar tam fakir ya. Ne araba var ne bir şey. Sabahtan beri koşuyorlar. Orada kimse yok. Mert gördü mü onları? Herkes de aynı taktiği yapıyor ya. Herkes şeyin etrafında bekliyor. Ama böyle olmaz gençler. O evler boş. Bomboş. O evler hep bomboş. Alan daralmasını bekliyorlar. Evet, şurada burada hemen bir Sly'a bakalım. Sly koşuyor. E, oradan giderse büyük ihtimal Zafer düşürür. Eğer sağdan giderse Troy düşürebilir. Şu an çok dikkatli oynamaları lazım. Evet, kimsecikler yok orada. Herkes aynı taktiği yapıyor. Herkes oraya birilerinin gitmesini bekliyor.
<laughs> Helal olsun. Herkes birbirini bekliyor. Ama kimse de gitmiyor. Ama şu anda Troy veya Canoy görebilir ya belki. Evet, eğer oraya ilk giden kişi Batu olursa gerçekten tebrik ediyorum. Sen o kadar yolu koş. Oha, gördü. Gördü. Çağatay'ı gördü. Çağatay'ı gördü ama kaçırdı. Çağatay evin içinde. Bakalım tekrar görebilecek mi Troy? Bir bomba. Kahrol düşman. Al sana bombe dedi ve bombayı attı. Ama hiç canları gitmedi. Sly yukarıya çıktı. Canoy ne yapıyor? Oo, Canoy daha güzel yer almış. Çağatay'ı bir anlık gördü ama sıkamadı. Çağatay'ı gene gördü. Sıkmaya başladı Çağatay'a. Çağatay'ı sıkıyor. Çağatay karşılık verdi. Oo, hemen Troy'a geçelim. Troy. Troy da sıkmaya başladı. Troy aşağıya mı inmeye çalışıyor yoksa? Evet, kendilerini iyileştirdi Sly'la Çağatay. Evet, Troy aşağıya atladı. Troy kendinden emin. Ben bunları düşürebilirim diyor. Bakalım ne olacak? Çağatay yukarıda, Sly aşağıda. Şu an çok dikkatli bakıyoruz. Çağatay girdi. Büyük ihtimalle Caney Çağatay'ı vurdu yukarıda. Evet, şu anda ikisi de Sly. Aha, Sly orada. Cano'yu düşürdü. Canoy, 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 Canoy ikisini de düşürdü. Mert de düşürdü. Şu an karşılıklılar. Mertler çok güzel pustu ve bekliyorlar. Evet, Mert'i izliyoruz. Mert vurdu, bayağı bir canını aldı. beş x'le. Aşağıdalar ama aşağıda olduğunu... Aha, Troy yukarıya çıktı. Troy yukarıya çıktı. Mert bekliyor. Zafer ne yapıyor? Zafer de aynı şekilde tek tek. Mert düşürdü. Mert Troy'u düşürdü. Troy sürünüyor şu anda. Cano'nun yardım etmesi lazım. Canoy yardım ediyor. Şu an Mert üstüne üstüne geliyor yanlış görmediysem. Evet. Zafer'le Mert üstüne baskı yapacaklar. Bakalım arkadan dolanmaya çalışıyorlar. Eğer başarabilirlerse oyun onların olur. Eğer bu, bu baskı başarısız olursa oyun Troy'ların olur. Evet arkadaşlar, şu an izlemedeyiz. Hemen Zafer'e geçelim.
Zafer hala bekliyor. Troy ile Cano içeride. Troy ile Cano içeride hala. Troy aşağıya süzüldü. Canoy da aşağıda. Şu an ters yöne bakıyor. Çıktı ve görmedi. Aha şimdi gördü. Vurdu ama es geçti. Canoy güzel kaçtı. Sisin içinden kendisine güzel yol buldu. Ee, hemen aha çıktılar. Görmedi bu sefer. Evet, şu an Cano'nun canı bayağı gitti. Şu arabanın arkasındalar. Şu an Mert onları görebiliyor mu? Mert'in açısı daha kötü şu anda. Canoy şu an kendini iyileştiriyor. Adrenalin basıyor kendine. Evet, Troy'dan bir bombe. Evet, şu an nerede olduklarını biliyorlar. Uf, çok kötü yedi. Zafer miydi onu vuran? Evet, Zafer. Zafer çok güzel bir kurşun attı. Bir taraf arabaya sıkıştı. Diğer taraf daha rahat bir şekilde. Mert şu an arkadan gitmeye çalışıyor. Mert biraz cesur olsa alabilir mi acaba? Mert şu an çok güzel taktiksel oynuyor ama. Tebrik ediyorum. Zafer onları rahatsız ediyor. Mert de oradan çıkanları düşürecek büyük ihtimalle. Evet, Zafer düşürdü. Zafer düşürdü. Canoy kaçtı. Troy aşağıda sürünüyor. Troy öldü büyük ihtimal. Çünkü alan için, evet, Troy şu an kendini bıraktı. Ve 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 Canoy da vur, vuruldu. O kadar iyi oynayan Canoy. Gerçekten Canoy'un oynayışını beğenmiştim. Ama maalesef Mert'e direnemediler. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve e, Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ho- görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.